Herkese merhaba. Yeni bir vlogda hep beraberiz. Sokağa çıkma yasakları bitince ben de dedim Aşlan'ı görmeye gideyim. Aşlan kim? Aşlan yeğenimin oğlu. Yeni doğdu. 4 aylık falan herhalde. Bakalım ne yapıyormuş Aşlancık. Burayı da benim için açtılar herhalde. <laughs> Kapı yok burada. Bizim de bir apartman selfimiz. Ay, asansör selfimiz var. Ne apartmanı? Onlara. Aşlan, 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 Aşlan. Aşlan neredeymiş? Aşlan. Çalan acaba? Aslan. Zil mi çalmıyor? Bence zil çalmıyor. Buradayım. Leo. Leo havlıyor. Leo havlıyor.
Aşlan, Aşlan. Kim gelmiş? Aşlan. Maşallah sana. Kim gelmiş? <laughs> Ünlü mü olacaksın sen? YouTuber mı olacaksın sen? Ay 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 ay.
Kim gelmiş Aslan?
Bu da Leo muymuş? Leo yine takmışsın şeyi. Hiç bitmiyor senin bu kısırlaştırma maceran. Heh. Niye taktınız?
Mantar olmuş.
Ay yine. Ha. Sen daha ufacıkmışsın. Güvenlikteki bayan ne dedi biliyor musun İzel? Siz dedi Orhun Bey'in kardeşi misiniz dedi. <laughs> Ben de yok halasıyım dedi. Aşlan. Karnın mı acıktı Aşlan? Karnın mı acıktı senin? Karnın mı acıktı senin? <gasps>
The Leo, Yalnızlar Prensi. Boynundaki halkasıyla yatağında görüntüleniyor Leo.
Mesajı aldım Leo. Top mu oynamak istiyorum? Geliyorum. Dur şöyle açayım. Ha, şöyle geldim. Ver bakayım.
Ver bakayım. Getir bakayım. Getir bakayım. Getir bakayım. Getir bakayım. Getir bakayım.
Koş Leo. Getir. Koş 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 koş. Aferin oğluma, getir. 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 Ver bana, ver bana, ver bana. Leo ver. Ben mi alayım? Ben mi alayım? Hop. Hop. Getir. Getir. Bana getir. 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 Getir bakayım. Ver bakayım. Hop. Var. Gel. Getir. Leo getir. Ver bakayım. Ver bakayım Leo. Hop. Ver bakayım Leo. Ver. Ver. Hop hop. Kaldırıyorum seni bak Leo. Sıkı sıkı tut, kaldırayım seni. Yapış. Sese bak sese. Hop. Demin kaldırmıştım.
Ne kadar? Isırdın mı iyice? Hı? Gel. Gel. Gel koş koş koş. Kaldır. Olmadı. Ver bakayım. Ver bakayım. Kaldır. Kaldırdım. Isır. Isır. Bay bay Leo. Çay içeceğim ben. Bay bay. Bay bay. Bay bay oğlum. Çayımı içeyim geleyim, olur mu? Sardım dedi bana. Bak şöyle. Bu şeyi bardağının altı.
Güzel.
Bu da böyle. Bunları önceden almıştım.
Ya çok şeker. Çok sevdim.
O da tabağı.
Vallahi şu şöyle.
Ha, o öyle.
Çok güzel.
İşte kase ile şey normal yemek güle güle kullan.
Tabii. Çok güzel. Benim de bir tane böyle küçüklükten var. Hatta hep de derim saklarım da onu. Ay derim keşke Aslan'ın da hani böyle bir parçası hala saklarım.
Ha.
Mesela Pinokyo'lu benimki de.
Vallahi çok güzelmiş. Şimdi buradan da çok güzel görünüyor. Güle güle kullansın.
Işık şeyde mi?
Işıl ışıl görünüyor aynen.
Çok güzel, çok güzel. Vallahi çok güzelmiş.
Güle güle kullanın.
Minik kuş.
Şunda şey, biz şeyden yazın tatilden gelirken Denizli'de durduk.
Vardı. Ha.
Bu tam pamukluymuş çocuklar için. Dinozorlu.
Dinozorlu mu şey yok mu?
Üstünde resmi yok da açığı vardı, ben ona bakarak aldım.
Açacağım.
İstiyorsan aç.
Neresi? Yo açmayayım.
Ha, aç.
Yatağı alınca açarım.
Hı.
Ay teşekkür ederiz.
Ben de dedim hani yatağı var ise bebek ya sonra gelmez falan diye düşün.
Bu kaç ki acaba ölçüleri? 1'e 1.50.
Açalım istiyorsan. Güzeli buydu da aslanlısı yoktu şeyin.
Çok güzel.
Bir de şey böyle boyalı moyalı değilmiş.
Hı hı.
Şöyle. Hı.
Çok güzel bu.
Ay çok buradan da güzel. Ben kendi aldığım şeyi de kendim beğenirim.
<laughs> Çok güzelmiş hala valla.
Güle güle kullansın.
Kesene bereket, çok beğendim. Renkleri çok güzel.
Aslan'la kariyer planları hakkında biraz konuşalım. Gelecekte ne yapacak? Küçük esnaf mı olacaksın Aslan sen büyüyünce? Ne yapacaksın? Aslan terbiyecisi mi olacaksın yoksa? Ne olacaksın? Ne olacaksın? Küçük esnaf mı olacaksın sen? Hı? Memur mu olacaksın benim gibi? He? Ne olacaksın? Büyük adam olacak mısın sen? Göremiyor beni. Nasıl olacaksın? <laughs> Gır, aynen. Asker polis olacak mısın?
Ne olacaksın büyüyünce? Yan çekmeyelim. Anlat bana bakayım, ne olacaksın büyüyünce? Ne olacaksın büyüyünce? Bak, takip edeyim. Aslan terbiyecisi A şıkkı. Küçük esnaf B şıkkı. Köpek eğitmeni C şıkkı. Ev genci D şıkkı. Hangisi olacaksın? Hangisi olacaksın sen? Ne tatlı gülüyorsun sen. Ne tatlı gülüyorsun sen. Çok güzel gülüyorsun sen. Çok güzel gülüyorsun sen. Sen büyük alana gülüyor musun? Ay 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 ay. Ha, ha. Bu işlerden hangisine daha ılımlı bakıyorsun aslancık? Küçük aslan. Küçük aslan Galatasaray. Re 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 ra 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 gassa gassa cim bom bom. Re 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 ra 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 gassa gassa cim bom bom. Sarı kırmızı renkler. Sarı kırmızı renkler. Bakayım bu parmak koklasın. Dıdıdıdıt.
İşte şey para yetişmiyor, yetişmedi falan dedi.
Küçük çocuk musun sen? Oradan bana mı bakıyorsun? Çişli çocuk musun sen? Heh? Çişli çocuk, küçük çocuk musun sen? Hı? Küçük adam mısın sen? Nasıl adamsın sen, minik adam? Emziği düşmüş çocuğun. Dur bakalım emziğini. Emziğini verelim mi? Küçük küçük. Ah. Küçük küçük attık. Attık emziği. Attık.
Aşkım, aslanım.
Bak bu kim? Dayı, dayı değil amca. Bu kim?
Aslanım. Aslan. Oğluşum. Güzel oğluşum. Telefon mu bu?
Hı, hı.
Telefon değil mi? Evet, çok güzelsin sen.
Ah deden al, deden al. Dedesi maskesiyle.
Şunu alayım ya. Çıkartayım da şöyle. Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Heh.
Hı? Şeker bu şeker.
Dedesi. Heh. Dedesi. Tam dede olmuşsun ha. Noel Baba gibi olmuşsun. Kaşların da beyazlamış. Heh. Çekiyorum, video çekiyorum onun için tamam. Sabit.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Ne?
Bak seni özlemiş Berkay.
İsterim. Ben hemen daldım.
He, bilek, bilek.
Hemen daldım. Hemen daldım. Baba neredeymiş ya?
Demin değil mi Leo? Getirdi hemen bana topunu at diye. Sonra da veremedi topunu.
Oğluşum. Oğluşum.
Heh.
Benim oğluşum bu, oğluşum.
Olmadı Allah'tan. Eşeğin sıpası kaydırdı böyle.
Çoraplarınız da çok güzelmiş.
Ben kenara da yaptım.
Zilli milli.
Biraz sarımsak koymadım. Hani yermesini bilemedim.
Gel dede gel. Gel dede gel gel gel.
Gel mızmız. Senin.
Korona mı olmuş?
Ama en iyi ipleri onlar almışlardı. Renklileri falan.
Ben hiç görmedim bile.
Ben dibine dedim çekil.
<laughs> Denk gelmedim.
Adamın biri Allah'ım bir al.
Re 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 ra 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 gassay gassay cim bom bom. Re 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 ra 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 gassay gassay cim bom bom. Işığı arkamıza alalım böyle de. Re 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 ra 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 gassay gassay cim bom bom. Re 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 ra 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 gassay gassay cim bom bom. Seni görünce çok yaşlandığını fark ettim ha. Sen bayağı genç duruyorsun benim yanımda. Kırık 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 sütler kırık kırık kırık.